Merhaba, üç versus üç savaş senaryosuna hoş geldiniz. Bu senaryoda Türkiye, Azerbaycan, Pakistan bir tarafta, Amerika, İngiltere ve Fransa da diğer tarafta olacak şekilde üçlü kapışma yapacağım ve savaşa bunlar dışında hiçbir ülke müdahale edemeyecek. Ayrıca nükleer bombalar da bu savaşta olacak. İyi seyirler. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Akdeniz'deki uluslararası sularda çok sayıda savaş gemisi bulunuyordu. A B D bu gemilere Türkiye'ye saldırın emri verdi. Bunun üzerine son model teknolojili füzelerle atış yapmaya başlayan Amerika, Türkiye'nin Antalya, Mersin ve Adana gibi kentlerini bombardıman altına tuttu. Böylece yaklaşık yüz bin kişi bu sebeple hayatını kaybetti. Türkiye'nin çok öfkelenmesi sonucu o da aynı şekilde gemilerini Amerikan donanmasının karşısına yollaması Büyük Deniz Savaşı'nı başlattı. Amerika Türkiye ile savaştığı sırada İngiltere ise Pakistan'la uğraşacaktı. Derken İngilizler de savaş filolarını Umman Körfezi'ne getirmesi Pakistan'ı çok endişelendirdi. İngiltere bu gemilerle Pakistan'ın en büyük kenti olan Karachi'yi füze yağmuruna tuttu. yirmi milyondan fazla nüfuslu bu şehre atılan füzeler sonucu yaklaşık bir milyon Pakistanlı hayatını kaybetti. Bu çok büyük bir sayıydı. Bundan sonra Pakistan ise intikam almak için savaş uçaklarını yolladı ve bazı İngiliz gemilerini havadan vurdu. Fakat İngiltere'nin gemilerinde bulunan uçak savar füzeler onları hemen düşürdü. Bu olayın ardından İngilizlerin Pakistan'ı işgal planı vardı ve eski sömürgeleri olan Avustralya ile Yeni Zelanda ülkelerinden savaşacak asker topladı. Daha sonra onları alıp çıkartma gemileriyle Pakistan'ın Karachi kentine indirdi. Bunun sonucunda bu şehir İngilizler tarafından alınmış oldu. Pakistan ise böylece elinden geldiği kadarıyla asker sevkiyatı yaptı ve devasa karasal çatışmalar yaşanmaya başladı. Bu arada Fransa'da içi full asker dolu gemilerini İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e geçirdi. Türkiye A B D gemileriyle savaştığından bu boğazları henüz kapatmamıştı. Ayrıca Türkiye'nin savaş hali durumunda burada yer alan uluslararası boğazları kapatma hakkı bulunuyordu. Fransızlar Karadeniz'e geçtiği için şanslıydı. Çünkü Azerbaycan'la savaşması için Gürcistan'a dedi ki, askerlerimin Azerbaycan topraklarına geçmesi için izin verebilir misiniz? Bunun üzerine Gürcistan, evet, geçişe izin veriyoruz deyince Fransızlar binlerce askerini buraya indirdi ve ardından da Tiflis'e getirip buraya en yakın Azerbaycan sınırına saldırmaya başlayarak ilerlediler. Fransa Yıldırım Harekatı ile Gence kentine kadar ulaşmıştı. Azerbaycan'da ordusunu kullanmaya karar vererek karşılarına güçlerini gönderdi ve böylece karasal çatışmalar hız kazandı. Türkiye ve Amerika arasındaki deniz savaşı ise A B D tarafının sürekli ekstra takviye gemi gönderimi sonucu onun lehine ilerliyordu. Bu sebeple Amerikan ordusu Antalya kentine büyük bir askeri ordu yığdı. Böylece A B D bu kenti hakimiyeti altına aldı. Türkiye bu arada hem Çanakkale hem de İstanbul boğazlarını gemi geçişlerine kapattığını duyurdu. Bu yüzden Fransa'ya ait gemiler Karadeniz'de sıkışmıştı. Yani kaçacak yeri yoktu ve Fransızlar ekstra asker de gönderemeyeceklerdi.
Amerika bu arada Adana'ya da çıkartma yaptı ve orayı da hızlıca ele geçirdi. Türkiye karasal ordu gücünü kullanmaya çalışıp her iki kente de askerlerini gönderdi ve böylece yine karasal çatışmalar yaşanıyordu. Fakat A B D ordusu karada iyi olmasa da denizden ateşlediği füzelerden dolayı Türk kentlerine ağır hasar veriyordu. Bu sebeple her yer adeta savaş alanına dönmüştü. Türkiye bu arada S dört yüz hava savunma sistemlerini aktif hale getirdi. Bu savunmalar A B D füzelerinin bazılarını havada düşürse de hepsini yok edemiyordu. Pakistan tarafına bakarsak İngilizler Karachi'den sonra bütün Umman Körfezi'ne kıyısı olan Pakistan topraklarını ele geçirmişti ve daha sonra da hala kuzey topraklarına doğru ilerlemekteydi. Fransızlar ise Azerbaycan'ın ordu takviyesi göndermesi sonucunda geriye doğru püskürtülüyorlardı. Bu yüzden Şemkir'e kadar geri çekildi Fransızlar. Bu arada Fransa ekstra ordu takviyesini boğazlar kapalı olduğu için gönderemiyordu. Bu yüzden çok kötü bir durumla karşı karşıyaydı. Fakat İngilizler öyle değildi. Sürekli olarak hem kendi ülkesinden hem de sömürge devletlerinden yeni asker sevkiyatı yaparak Pakistan'ı oldukça geriye doğru itiyorlardı. Bu sırada A B D ordusu da yeni takviyeler gönderdi ve bunun sonucunda Adana'dan Antalya'ya uzunlamasına Türk topraklarını ele geçirdiler. Fakat bu arada Amerikan ordusu bir şeyi henüz görmemişti. Türkiye seferberlik ilanı verdi ve büyükten küçüğe herkese otomatik tüfek dağıtarak savaşa gönderdi. Bu yüzden Türk ordusu avantaj elde etmişti ve ilk olarak toplu bir şekilde tüm işgal olunan yerlere uzunlamasına çatışmalara başladılar. Amerika Birleşik Devletleri ise bunu görünce hemen hayalet uçaklarını göndermeye başladı ve radarlara yakalanmadan Türk halkını havadan bombalıyorlardı. Bu sebeple Türkiye ağır kayıp vermişti. Ancak Türkler pes edecek gibi değillerdi. Amerika Akdeniz'e adeta bir deniz üssü inşa etmişti ve bu liman üssüne sürekli olarak yeni savaş gemileri geliyordu. Türkiye'nin tek bir planı vardı ve o da bu üssü yok etmekti. Ancak daha önemli bir mesele Amerika'nın hayalet uçaklarını kullanıp Türkiye halkını bombalamasıydı. Bu arada Azerbaycan tarafına bakarsak Fransız askerleri yardım gelmemesi üzerine açlık yaşamaya başladılar ve kaynakları gitgide daha da azalmaya başlamıştı. Bu sebeple Azerbaycan onları hızlıca püskürtüp topraklarının dışına attılar. Gürcistan ise bu askerleri tutukladı ve Azerbaycan'a iade etti. Bunun üzerine Azerbaycan Fransa'ya karşı bir koz elde etmişti ve dedi ki: "Hey Fransa, askerlerinin tamamı bende esir durumda. Eğer onları geri istiyorsan şartlarımı kabul edeceksiniz." Ardından Fransa ise cevap olarak şartlarınız neler deyince Azerbaycan sıralamaya başladı. bir. Savaştan çekileceksin. iki. Bize yirmi milyar dolar savaş tazminatı vereceksiniz. üç ve son maddemiz ise ittifaklarınıza yardımları keseceksiniz dedi. Bunun üzerine Fransızlar bunu reddetti ve dedi ki askerlerimize istediğinizi yapabilirsiniz. Bir asker ölür, iki asker doğar.
Dedikten hemen sonra ise tutsak ordusunu ölüme terk etti Fransa. Azerbaycan ise onları elinde tutmaya devam edecekti. Bu arada Fransızlar İngilizlerin Pakistan'da ilerleyişlerine destek vermek amacıyla büyük bir ordu bağışı yaptı ve onları Pakistan'a gönderdi. Ardından İngilizler ve Fransızlar bir olarak hızlıca Multan kentine kadar geldiler. Pakistan ordusu bunlara karşı koyamıyordu. Çünkü iki ülkenin de hem elinde modern güçlü tüfekler varken hem de orduları çok sayıdaydı. Türkiye-Amerika savaşına bakarsak A B D'nin C I A personellerini Türk topraklarına göndermesinden sonra gizli bir şekilde başkent Ankara'ya geldiler ve devlet kurumlarına operasyon düzenleyerek ele geçirmeye başladılar. Türkiye ise bunun önüne geçebilmek için kurumlara büyük bir ordu yığdı ve gelen C I A personelleriyle çatışmalar başladı. Bu arada Amerikalılar kuzeye doğru ilerleyerek başkent Ankara'ya doğru geliyorlardı. Türkiye eğer Akdeniz'deki A B D'nin deniz üssünü yok edebilirse topraklarını kurtarma şansı vardı. Bu yüzden denizaltılarını Ege Denizi üzerinden kullandı ve çok gizli bir şekilde bu üssün yakınlarına ulaştı. A B D'nin ana kara topraklarından sürekli olarak buraya savaş gemisi getirmesi zorlasa da Türkiye çok sayıda denizaltılarından attığı füzelerle bu üssü yerle bir etmeyi başardı. Bu arada Fransa Amerika'ya Azerbaycan'ı şikayet ederek ambargo uygulamasını talep etti. Bunun üzerine Amerika da şöyle dedi: Azerbaycan Fransız askerlerini serbest bırakmazsa ekonomik krize hazır olsun. Ardından bu sözü işiten Azerbaycan da mecburen onları serbest bırakmaya karar verip uçaklarla Fransa'ya gönderdi. Bu arada Pakistan tarafında Fransızlar ve İngiliz orduları çok hızlı bir şekilde ilerliyorlardı ve diğer bir büyük bir Pakistan şehri Lahor'u da ele geçirdiler. Ardından Pakistan sözlü bir açıklama yaptı ve dedi ki eğer geri çekilmezseniz elimde yer alan bütün nükleerleri topraklarımı kaybetme pahasına da olsa üzerinize atacağım ve dünyayı size dar edeceğim. Bunun üzerine İngiltere de dedi ki sen bilirsin, o nükleeri attığın anda bütün ülken yerle bir olacak ve bir daha asla o radyasyonlardan dolayı hiçbir canlı yaşayamayacak. Haydi bir dene de görelim dedi. Bu sözden sonra Pakistan geri adım atmak zorunda kalsa da bu iki devlet ilerleyişleri durdurmazsa nükleer atacağına söz verdi. İngiliz ve Fransızlar ise her ihtimale karşı ilerleyişleri durdurdular ve ele geçirdikleri Pakistan topraklarını sömürmeye başlayarak her türlü altın ve gümüş madenlerini işleterek çıkarttıkları değerli şeyleri ülkelerine gönderdiler. Bu arada Türkiye'nin Amerikan deniz üssünü patlatmasından sonra A B D yeni bir üs olarak Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki limanları kullanmaya karar verdi. Bu arada Türkiye Antalya kentini çeşitli çatışmalarla geri kurtardı ve tekrardan ele geçirdi. Ayrıca Türkiye Akdeniz'de Libya'ya kadar olan sulara büyük bir gemi sevkiyatı yaparak buraları kapattı. Yani yeni bir Amerikan donanması gelmesine karşı önlem almıştı. Bu sırada birkaç tane daha A B D donanması geldi ve önünün Türk gemileri tarafından kapatıldığını gördü. Böylece burada füze savaşı başladı. Türkiye Amerikan ordusunun gelmesini engellediği için A B D Artık Türkiye'deki ordusuna takviye yapamıyordu. Bu sebeple Türk halkı bunu fırsat bilip topraklarını hızlı bir şekilde kurtarmaya başladı. Öyle ki en son Adana'ya kadar ulaştıktan sonra Amerikan ordusu bu kentte sıkışıp kalmıştı. Ardından da Adanalıların ayaklanmasıyla burada yer alan son Amerikan askeri de yok edildi. Böylece Türkiye tüm topraklarını işgalden temizledi. Bunun üzerine Amerika'da savaşmaktan vazgeçtiğini açıkladı. Pakistan'daki duruma bakarsak İngiliz ve Fransız askerleri burada yer alan her şeyi sömürmeye devam ediyorlardı. Ayrıca bu bölgede yaşayan tüm Pakistanlıları da kuzeyde bulunan Pakistan topraklarına gönderdiler. Hemen sonra da kendi ülkelerinden Avrupalıları bu topraklara yerleştirerek İngiltere-Fransa Ortak Komitesi adında bir sömürge devleti kurdular. Böylece buradaki savaş da sona ererek çatışmalar son bulmuştu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.